İbn Arapşah da diyor ki işte Timur çizmecinin oğluydu. Söz edildiği gibi işte Barlas boyunun beyi Toragay'ın oğlu değil. Bir çizme ustasının, sıradan bir insanın oğluydu. Koyun hırsızıydı ve yine bir gün koyun çalarken uyanık bir çoban tarafından oklanarak bu yaraları aldı diyor. Hiç ilgisi yok. Dediğim gibi çok sonraları.
Hatta kendisine Deccal dedi değil mi?
Evet, yani o zaten İbn Arapşah'ın eseri gerçekten çok muhteşem bir eser.
Kan döktüğünü, elini sağlık diyen kişi.
Benim doktora tezimi yazarken kullandığım, Arapça aslını kullandığım, Arapça eserlerin içerisinde en çok zorlandığım eser, eserdir. Kitabının başında zaten ben burada Timur'un ne kadar kötü bir adam olduğunu anlatacağım diyor. Yani peşin hükümle başlıyor. Neden? İşte bin dört yüz yılındaki Timur'un Suriye'yi istilası sırasında ağır bir travma yaşıyor İbn Arapşah. on bir yaşında bir çocukken Timur tarafından ailesinden koparılıp, belki annesi babası öldürüldü bilmiyoruz. Ama İbn Arapşah'ın alınıp götürülüp Semerkant'a nakledildiğini biliyoruz. Şimdi böyle bir travmayı yaşayan bir birey, hı hı. tabii daha sonra orada eğitim alma, medresede eğitim alma imkanını yakalıyor ve büyük bir alim oluyor.